Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün bankacılığın dışında bir konu. Aslında çok da bankacılığın dışında değil. Bu videoyu lütfen terk etmeyin. Bitene kadar izleyin. Ee, özellikle kısa vadeli yatırım yapan arkadaşlar ya da borsaya girmiş ama henüz iki yılını üç yılını doldurmamış uzun vadeli yatırımın farkını idrak edememiş arkadaşlar için hazırladım bu videoyu. Ben de her gelen önüme on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında borsa hesabı açmak için gelen müşterilere diyorum ki yani ne olursunuz uzun vadeli yatırım yapın. Ben yapmadım, pişmanım. iki bin on beşte uzun vadeli yatırıma başlamış olsaydım bugün iki bin yirmi üçte gerçekten çok güzel yerlerde olabilirdim. Belki bankada çalışmama gerek kalmayabilirdi. Belki hayatım komple değişmiş olabilirdi. Yani nasıl? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim size. Ben o iki bin on beşte işe girdiğimde bana dediler ki işte borsa hesabı açalım, işte yatırım yap. Şimdi iki tane kişi vardı beni yönlendiren. Bir tanesi böyle çok sakin alıyor hissesini, rakamlara bakmıyor. Şimdiki benim olduğum noktada adam. Bir tanesi vardı ki işte yüz bin lira yatırdım, işte bugün yüzde yirmi kazandım. Tabii o zamanlar maaş yüzde yirmilerde yirmi bin lira kazanıyor falan. Bizim maaşımızın kaç katı? Ulan diyorum yani ne güzel kazançlar var falan. Tabii üniversite zamanında biliyorum ama için içinde değil. Üniversite zamanında yani para yoktu tabii ki. Borsada değerlendirebilecek kadar. Biz o zamanlar farklı mecralardaydık. Dolayısıyla bu videoda bu iki düşünce arasındaki farkı anlatacağım arkadaşlar sizlere. Onun için diyorum lütfen videoyu terk etmeyin diye. Biraz da zaten sohbet havasına geçecek. İlk söylediği hisse bana müdürümün, bana dedi ki müdürüm ben dedi her ay maaşımdan belli bir oranda çocuğum için T A V biriktiriyorum. T A V havalimanı biriktiriyorum. Maliyetim dedi üç lira dört lira. İşte ne zamandır yapıyorum? O zamanlar çocuğu yedi yaşındaydı. İşte çocuk doğduğundan beri yapıyorum. Maliyetinin üç lira olduğunu söylemişti o zamanlar. Bana söylediği zaman da hisse on beş liralardaydı. Şimdi benim o zaman kenarda bir miktar param var. Bir miktar da bana kredi çekip dediler ki gel sana hisse alalım. Ama her ay düzenli olarak ekleyeceksin dedi müdürüm. Ben de tabii dedim. Tamam, mantıklı. İşte biraz bende birikmiş vardı. Biraz kredi çekip T A V aldım. O zamanlar yirmi bin liram vardı. İşte on beş nokta seksenden bin iki yüz altmış beş lot civarı bir hisse aldım. Ama yani hisse bir gün yüzde bir yükseliyor, bir gün yüzde iki yükseliyor, bir gün yüzde üç düşüyor falan. Bizim yirmi bin lira yirmi bir oluyor. Taş çatlasın yirmi iki oluyor. Ertesi gün bakıyorsun on dokuz oluyor falan. Dolayısıyla bir getirisi yok. E bizim de şimdi o zamanlar kanımız kaynıyor. Çok genciz. Yani diyorum hani böyle olmaz. Hiçbir şey kazanamıyorum. Deyip ben de atıyorum işte yirmi bin lira aldıysam yine kaç lira karımla zararımı sattım inanın hatırlamıyorum. O kadar olaydan haberdar değildim. Bugün olsa tabii ki işler farklı olur.
Zaten bugün de işler farklı ama keşke o zamanlarda, yani ne kadar erken başlamış olsaydım o kadar iyiydi. Bakın arkadaşlar, satmamış olsaydım. Bu videonun amacı satmasaydım şu kadar milyonum olurdu, bu kadar milyonum olurdu değil. Onun için diyorum sizlere terk etmeyin videoyu diye. Yani şu hisseyi almadım on bin notum işte temettülerle bedelsizlerle şu kadar olurdu bu kadar olurdu değil. Nasıl uzun vadeyi reddediyorum? Neden reddediyorum? Bunu anlatıyorum. Şimdi bin iki yüz altmış beş lot tavım olsa idi. Bugünkü değeri yüz kırk beş bin lira olurdu. Hatta bunun aldığım bedelsizleriyle birlikte, şey özür dilerim, temettülerle birlikte yaklaşık yedi bin beş yüz lira bir ödeme alacaktım. Dolayısıyla benim yatırdığım yirmi bin liranın yüzde ellisine yakın bir kısmını zaten e, temettülerden çıkarmış olacaktım. Ama biz sonra söylediği hisse bana daha iyi, daha bomba Aksa'ydı. Aksa o zaman bana söylediği zaman iki kırklardı. Ama diyorum ya, alıyoruz iki kırktan, e, e, çıkmıyor. Hatta satınca da kızıyordu. Ya satma bak falan diyordu. Ya müdürüm ben sattım dayanamadım diyordum. Ya oğlum niye satıyorsun diyordu. Ya bir şey kazandırmıyor ki. yirmi bin liram oluyor, yirmi iki bin lira, yirmi bir bin lira. Yani zengin olamadık diye bakıyordum. İşte bana Aksa söyledi, dedi ki bak bunu kesinlikle dedi satmayacaksın dedi. Çok kaliteli bir şirket. İşte temettünü alırsın, bedelsizini alırsın ama o zamanlar tabii ki olayların farkında değilsin. İşte ben iki kırk beşten arkadaşlar, iki elliden daha doğrusu yirmi bin liralık sekiz bin lot Aksa aldım. Dediğim gibi hiç ilerlemiyor. yüzde bir, iki geri geliyoruz, gidiyoruz falan. Hiçbir şey olmuyor. Bugün eğer satmasaydım sadece ana param arkadaşlar altı yüz seksen bin lira oluyor idi. Hatta iki bin yirmideki yüzde yetmiş beş bedelsizini dahil etmedim. Belki bir milyona yakın bir para, belki bir milyondan fazla bir para oluyordu. Rakamları çok önemsemiyorum. Buradaki amacım vizyon. Ben ya da benim vizyonsuzluğum. Şimdi o zamandan bu zamana aldığımız temettüye baktığımız zaman da altmış dokuz bin lira temettü yapıyor. Yani yirmi bin lira para yatırıyorsun. sekiz yılda yatırdığın üç katını sadece temettülerden alıyorsun. Ana paran da içeride büyüyor, büyüyor, bir milyon oluyor. Ama tabii dediğim gibi iki bin yirmide yüzde yetmiş beş bedelsiz de verince bu rakam sekiz bin notum benim işte düşünün belki işte on beş bin notlara yaklaşıyordu ki eğer bu mantığı korumuş olsaydım her ay düzenli de ekleme yapacaktım. Yani maliyetim belki işte beş liralarda iki liralarda kalmayacaktı ama lotum yükselecekti. Ama ben ne yaptım? Bizim bir diğer abi daha vardı, size videonun girişine bahsettiğim. Dedi ki oğlum çok güzel bir hisse geldi, buna giriyoruz. Şimdi bu abi nasıl çalışıyordu? Bu abinin İstanbul'da bir arkadaşı vardı. O da bir bankacıydı. Bize haber geliyordu. Şu hisseye girin. Biz o hisseye bir giriyorduk. O zamanlar tabii marjlarda yüzde yirmi. Hisseye bir giriyorsun. İşte bir tavan geliyor yüzde yirmi. Ya düşünsene yirmi bin lira yatırmışım. İşte yüzde yirmiden dört bin lira kazanıyorum. Neredeyse maaşımın iki katı o zamanlar. Yani benim gibi borsaya yeni girmiş birisi için deli para. Yani düşünsene de yirmi bin liranıza dört bin lira kazanıyorsunuz. yüzde yirmi kazanıyorsunuz falan. Şimdi şöyle bir olay olmuştu. İşte hiç unutmuyorum, Trabzon hissesini almıştık. Biz herhalde bu iki bin on altıda oluyor. iki bin on altıda Trabzon hissesini aldık. Bir gün tavan gitti. Ertesi gün tavan gitti. Ya inanılır gibi değil. Muhteşem.
dört bin lira mı almışım? Üzerine bir de tavan gelmiş yani. Çok aşırı güzel gidiyor. Sonra bize İstanbul'dan haber geliyor. Diyorlar ki hisseyi satın. Biz hemen paldır küldür elimizde ne varsa hisseyi satıyoruz. Biz hisseyi satıyoruz. İşte hisse düşmeye başlıyor. Zaten bize haber geldiğinde hisse düşmeye başlıyor. Atıyorum tavan bozuyor. Tabana yakın demeyeyim de işte yüzde sıfırlarda, artı ikilerde, üçlerde biz hisseyi elden çıkartıyoruz. Sonra nakitiz. Neden? İstanbul'dan haber gelecek. İşte İstanbul'dan haber geliyor. Ya bugün belki adını hatırlamıyorum ya da bugün bana deseler ki ya işte bir hisse var sana işte yüzde iki yüz kazandıracak, gel al, almam. Yani kısa vade olarak almam. Bana derler ki işte bu hissenin hikayesi var. Şu an fiyatı çok uygun. beş sene sonra işte iki sene sonra üç sene sonra hisse çok farklı noktalarda olacak. O zaman alırım. Ama kısa vadeli yatırımdan güzel dersler aldık. Sadece bunu para kazandım ya da kaybettim anlamında söylemiyorum. Yani uzun vade varken kısa vade bana hiç cazip gelmiyor artık. O zamanlar tabii dediğim gibi kanımız deli akıyor. Daha genciz. Dolayısıyla böyle bir de sıcak para giriyor. İşte yirmi bin lira yirmi dört bin lira oluyor. Yani düşünsenize bugün iki yüz bin liranızın işte iki yüz elli bin lira olduğunu. Çok güzel kazançlar. İşte marjlar da çok iyiydi. Hatta başıma da şöyle çok kötü bir olay gelmişti aslında. Bize yine İstanbul'dan haber geldi. Dediler ki işte X hissesini alın. Biz tabii hemen paldır küldür. Bir de şey yok, kademeli alım. Efendime söyleyeyim stop. Hiçbir şey, böyle bir şey yok. Bize dediler ki alın. İşte biz tüm paramızla yine girdik. Biz girdik, hisse tavan oldu. yüzde yirmimizi aldık. Ertesi gün tavan oldu. Üzerine bir yüzde yirmi daha aldık. Neredeyse karımız yüzde elliye yaklaştı. Ertesi gün işe gittik. Abi dedi ki İstanbul'un haber geldi. Bugün satıyoruz. Tamam dedim, satalım. Ondan sonra hisse o gün tavan oldu. Tavan açtı hisse. E dedim ki ya tavan olmuş hisse, niye satayım? Yani zaten yarın atıyorum yüzde beş daha yükselse, yüzde on daha yükselse o zaman satarım işte. Açgözlük böyle bir şey yapıyor insanda. Satmadım ben. Benim abi sattı. Bana sordu. Dedi sattın mı? Sattım abi. E çünkü satmadım desem zorla sattıracak. Kızacak. Açgözlük yapıyorum diye. Ben sattım abi dedim. Ertesi gün işte şey ertesi gün değil e, hisse taban oldu. yüzde yirmi kaybettim. Ulan diyorum ki ya bugün de taban olsun. Hani yüzde elli değil de işte yüzde otuz kazandım varsayalım. Yani ne olacak ki? Ertesi gün bir taban daha geldi. Yani seans başlıyor, hisse şak diye taban oluyor. Düşünsenize. Yani hani hala kârdayız ama yine de e, karımızdan gitmesi de canımızı ne biçim yakıyor. Yani hiç unutmam o zaman sigaraya çıktım. Ben böyle sekiz saniyede falan sigara içtiğimi hatırlıyorum yani. Görüyorsunuz ya orada. Ertesi gün hisse bir daha taban oldu. Hisse maliyetten aşağı düşmeye başladı. Sonra zararını verdim. Abiye tabii ki bunu söylemedim. Ee, asla da söyleyemezdim. Müdürüm de bana hala diyordu ki işte tavı sattın mı? Ya, tav mı kaldı? İşte Aksa'yı duruyor değil mi? Ekleme yaptın değil mi? Söyleyemiyordum. Yani satma oğlum satma. Atıyorum işte Aksen'i söylemişti. Aksa Enerji. Oğlum bak sakın satma. Bu evradelik olsun. Kendine bir hisse belirle, seç. Sürekli bunu alım yap. Yani o zamanlar bu mantığı kendi içimde oturtmuş olabilseydim Böyle devam edebilirdim. Onun için genç arkadaşlara tavsiyem uzun vadeli yatırım gerçekten candır. Yani beş sene sonra on sene sonra şunu konuşursunuz. Ya keşke işte X hissesindeydi Y hissesini alsaydım. Ama zaten sen X hissende üç yılda karını atıyorum yüzde beş yüzdür. Ama Y hissesi alsan işte ne olurdu? yüzde altı yüz olurdu. Anladınız mı? Yani sadece kar oranlarınızdan dolayı bir pişmanlığınız olurdu. Keşke uzun vadeli yatırım yapsam diye üzülmezdiniz. Sizlere sekiz yıl önceki tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Tabii bugün ne yapıyorum? Bugün hem kızım için hem kendim için uzun vadeli yatırım yapıyorum. Asla fiyatlarla aldanmıyorum. Kendim için bir portföyüm, kızım için de bir portföyüm var. Buradaki yatırımlarımı da sürekli olarak uzun vadeli değerlendirmeye çalışıyorum. Umarım videoyu buraya kadar dayanıp izleyebilmişsinizdir. Sohbet havasında olduğu için sıkıldığınızı pek düşünmedim açıkçası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.